Anadolu'da bir de imamlık yapıyorum dedi. Çok ünlü bir mafya babası var. Kaba Kabadayı. Adam dedi semte haraca bağlamış. Her türlü kötü iş var. Allah hidayet nasip etti dedi. Bütün kötü işleri bıraktı. Beş vakit namaza başladı. E ne güzel abi dedim. Hocam güzel de dedi. Adamın bir problemi var dedi. Hayırdır dedim. Bir namaz kılışı var. Görmen lazım. Nasıl kılıyor dedim. Hocam dedi öğrenmiş safların sık ve düzgün tutulması gerektiğini namazdan önce de, cemaat safları sık ve düzgün tutalım diyor. Cemaat korkudan ip gibi diziliyor abi dedi. Ama kendisinin duruşu böyle yamuk dedi. Yan duruyor bir tekbir alışı var. Cemaat korkuyor. Bir selam veriyor. Esselamu aleyküm diyor. Millet korkuyor. Herkes geliyor. Ya hoca şuna bir şey söyle. Hocam diyor cemaat korkuyor ama ben de korkuyorum diyor. Tamam adam hidayet erdi ama bir tane vursa yerimden kalkamayacağım diyor. Bir gün baktım keyfi yerinde. Abi dedim ya sen ne yapıyorsun? Tamam namaz kılıyorsun ama e, namaz kılmanın da bir usulü adabı var. Elini omuzuma koydu. Hoca dedi. Şeytana posta koyuyorum dedi. Adamın ömrü hayatı El aleme posta koymakla geçmiş. Eline şeytana geçmiş ona posta koyuyor. Ah, samimi diyorum ki Allah nefsine ve şeytana posta koyanlardan eylesin.